E, dur bir dakika. Beklediğiniz Part iki geldi. Part iki geldi. Arkadaşlar buraları yapacağım demiştim. Ve o yaptım. Bu baba, bu anne. Size bunu tanıtayım. Bu evimize yeni geldi. Bunun adı Ayça. Neyse. Bunun adı Elif. Bunun adı Ali. Bunun adı Arda. Bunun adı da Ayça. O zaman oyunumuza başlayalım mı? Part iki. Bir dakika durdurmam lazım. Geliyor. Aşkım ya, seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum bir tane. Seni öyle bir seveceğim ki ben de. Arkadaşlar sonra kız gelir. Ya ne yapıyorsun Arda bu kızla? Ay yok aşkım, bir şey yok. Bu benim arkadaşım. Arda bu kim? Ya sana ne, senin saçını başını yolarım kızım. Ve dur bir dakika. Arda sen kime bağırıyorsun? Sana ne Arda? Bu kızın adı bir kere de seni yener. Tamam mı? Sana ne? Benim adımdan sana ne Arda? Senin adın sanki çok kıymetliymiş gibi bana saldırıyorsun. Seninle olan ilişkimiz bitti Arda. Bu kızı da al, güllerini de bo. Al tamam mı? Gülünü çöpe atayım da bo, tamam mı? Al çöpe attım. Bir daha da beni aldatmazsın inşallah. Sana sanki çok meraklıydım sev olmaya. Sonra bir şey yaparlar. Sonra yaparlar. Ağlar. Sonra da kız gider. Sonra da erkekle kız baş başa kalırlar. Sonra onlar da eve gider.
Giderler. Arkadaşlar ben iki dakika. Arkadaşlar sonra eve geldiler. Aldım. Buradan hadi götürün. Artık ayrılıyorum. El aya. Neden? Burası benim evim ama. Bana ne? Artık benim evim. Canım. Der misin lütfen evimden, çocuklar da benim. Evet. Hayır, olmaz. Gitmeyeceğim bu evden. Bu evden aslında siz gitmelisiniz. Kovar. Onları buradan kovar. Kızlarım hadi gelin, siz onları boş verin. Ver kızlarım, kızım bunu bir. Bakın şeyleri. Hadi evcilik oynayın. Gelin. Gelin evcilik oynayın. Tamam anneciğim. Ben bebeğimi alayım. Senin bebeğin ne olsun? Bilmem. Ben de şey olayım. Ne olayım acaba? Dur ben bodrumdan bir tane daha bebek getiriyorum. Siz bekleyin. Arkadaşlar iki dakika kapatmam lazım bodrumu. Aldım kızım al. Senin. Tamam. Benimki tuvaletini yapmaya gitti. Seninki de yemek yiyor, tamam mı? Kardeşim. Tamam kardeşim de ben çok yoruldum. Yarın oynayabilir miyiz? Tabii kardeşim. Dur kapatın. Anne. Şeyin açıldı. Neyse. Kızım bir şey olmaz. Kızım aradan bir saat geçti. Baban yok. Evet anne, babam nerede? Bilmem. Yatın siz kızlarım.
Neyse ben bir yumurta yapayım. Tam üç tane yumurta. Bir tane de koyayım. Bunu çöpe atayım. Tabakları buraya koyayım o zaman ben de. Şunları iki dakika indirmem lazım çünkü. Tava çıkartacağım. Bu değil. Bu tava. Fırın altına yakayım. Heh, yaktım şimdi. Üç. Yanına bir, iki, üç. Tamam. Hani yanına bunu koymak için bir, iki, üç. Tamam. Kahvaltımız. Ey ama daha değil. Daha şey var. Noodle'lar. Noodle'ları da pişir. Sos dökeyim biraz noodle. Hmm, çok güzel olacak noodle. Hı. Döktüm. Kapatayım. Hı. Noodle'lar pişti. Hayvan gibi oldu noodle'lar. Bir dakika. Noodle'ları işte koydum artık. Ay dur, acaba bir tane daha bardak mı? Acaba bardak kalmamış. İki dakika alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Tabaklar da hazır. Şeyler de hazır.
Kızları çağırayım. Kızlarım. Efendim anne. Efendim anne. Yemek hazır gel. Kızım bir şey olmaz kızım, sizin açtığınızı. Gel sen şuraya otur kızım. Ben yemeğimi yiyeyim. Çok yemem lazım benim. İsteyin kızlarım. Ama ben tamam. İşimiz bittiğine göre şeyleri koyabiliriz. Sonra ben de size ben de yapayım. Tamam. Şeyleri koyabiliriz. Artık bunlar orada kalır. Yatağa kızım, tamam anneciğim. Hemen gidiyorum. Pijamamı benim pijamamı tamam arkadaşlar, pijamamı Bundan önce annem bunu takın diyor. Hmm, ben de bunu takayım. Ben takamadım ben. Bir dakika. Arkadaşlar akşam olur. Arkadaşlar part iki yarın üçte. Yarın saat ay dakika bir saat sonra üçüncü bölüm gelecek. Sonra izleyebilirsiniz. Sizi bol bol yapıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Tintin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi ben kaçar. Bye. Bye bye.